Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta bir şerefsizleri göstereceğim. Şimdi böyle bug yapan izleyin arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Gördüğünüz gibi. Böyle şerefsizler var. Ben bunların kasılmasını istemiyorum yani. Riot, sana sesleniyorum. Kanka, ticket olarak göndereceğim ben bunu.
Kanka bu bug değil yalnız.
Gönderirim, her türlü ticket olarak göndereceğim.
Adamlar
Ya sevgili Riot çalışanı.
kanka bu bug değil.
Ya hala Spike hücumda böyle bug'la böyle şeyler yapılıyorsa
Bu yarının son turu.
Botlarıma
Son.
XP kasmak için.
güvenebilirsiniz.
Kanka.
Bir kerecik arıza yaptılar.
Kanka bu bug değil.
O arkadaşlarım çantamda.
Bug değil biliyorum da abi.
Oğlum adamlar birbirlerini öldürüyor.
Adamlar birbirlerini öldürerek işte XP kasıyor. Battle Pass kasıyor. Ban sebebi bu ya. Görmüştüm, okumuştum bunu bak. Riot çalışanı şu an abim mi diyeyim anlamadım. Gördüğünüz gibi hemen yapacaklar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Gördüğünüz gibi sağ yukarıda görebiliyorsunuz. Oyun sonunda bütün hepsinin ismini göstereceğim.
Bir düşman kaldı.
Hepsi pre bence.
Ultim hazır.
Şu maçı alalım diyor.
Titriyecekler.
Yani SS falan yazıyorlar.
Spike yerleştirildi.
Cehennem geliyor.
Kör ahmaklar.
Ortada düşman görüldü.
Kayıkhanede büyük ihtimal.
Sen çöz kanka. Ya Riot çalışanı ya. Gerçekten böyle şeyler oluyor ya. S falan yazıyor bir de üstüne. Tekrar göstereceğim. Hepsini öldürüyorlar bence. 5 entry bunlar. Entry diyorum şey pre. Ama böyle ben mesela Battle Pass kasmak için günlerimi harcıyorum. Adam geliyor 2 günde
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
100.000 XP falan kasıyor böyle.
Son sayı.
Şurada kanka gel bir şurada. Şurada duralım abi, sağ yukarıda bekleyelim abi. Böyle şerefsizler yüzünden kasılamıyoruz ya. Emek hırsızlığı.
Kanka yalnız şöyle, onlar ban yiyor ama biz de kolay XP kasıyoruz böyle bir şey olduğu zaman.
Bir dakika, sağ alt yukarıda. Ne oldu kanka?
Kanka böyle diyorsun ama onlar şimdi böyle yapınca biz de XP kasıyoruz.
Aga ama şu an ben mesela Spike hücum girmiyorum. Full rekabet giriyorum. Saatlerimi harcıyorum. 10.000 XP kasmak için adam 2 dakikada 20.000 XP kasıyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Gözlerini kapatalım.
Ya bunlara da ban gelmiyorsa ne bileyim.
Yerleştiriliyor.
Ne görecekler ki?
Arkanızda birim vardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al işte.
Alarm botu kuruluyor.
Ya gerçekten böyle bir şey ya.
Taretimiz gitti. Buldum. Fişi çekildi.
Kanka ölsene, bir tekrar göstermek istiyorum.
Son 30 saniye.
Ölsene şunu.
Sarmal bomba yolda.
Ne olur öl kanka.
Sarmal bomba çıktı.
Şuna ölsene. Gerçekten göstermek istiyorum.
Spike kuruldu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Büyük ihtimalle tekrar yapacaklar. Yani Brimstone bence pire değil. Riot'a selamlar canlar yazıyor. Evet. Ya gerçekten emek hırsızlığı. Ya ben 20.000 XP kasmak için hiç
Kanka isimleri de not al ya.
ya göstereceğim oyun sonu zaten.
Böyle taba falan bas veya ESC.
Bir düşman kaldı.
Göstereceğim zaten kanka.
Ha.
Saldıranlar kazandı.
Ya gerçekten ayıp ya, ayıp gerçekten ya. Emek hırsızlığıdır bu. Geçelim şuradan. Skor tablosu. Gördüğünüz gibi hepsinin AYZ 30 FPS, Ruling 9642, Selo Les Messi, RVR Sri V RVR, Red F0 Rester 3172. Ya gerçekten bıktım ya.
72 değil 62.
Orada gösterdim zaten hepsini. Şimdi ben bunu bir Riot'a ticket olarak göndereceğim. Hemen şuradan kaydedeyim videoyu.